Namazlarımızda ibadete camimiz açık. Gündüz beş vakit namazlarımızı mescidimizde okuyacağız değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak
Allah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
بحرمة شهر رمضان وبحرمة نبينا محمد فيها. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Kemali Sübhanallah.
Burada camide tadilatta emeği geçen Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Hilmi Güler'e şahsım ve mahallem adına teşekkür ederim. Camim daha önceden kurbağalarla, akreplerle savaşan bir camiydi. Kokudan caminin içerisine gelemiyorduk. İnan buna namaz bile kılamıyorduk. Vatandaş rütubet, şu bu. Allah razı olsun. Bir dilekçe verdim Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Hilmi Güler'e. Dedi ki muhtarım senin camin ben dedi, elimden geleni yapacağım dedi. Ve Vali Bey'le işbirlikle bu camimi yapmaya karar verdi. Gerçekten Sayın Doktor Hilmi Güler'e, Belediye Başkanıma şahsım ve mahallem adına çok teşekkür ederim.
50-60 seneden ben buralıyım. Bu camide namaz kılıyorum. Burası benim evim, birinci evim, ikinci evim öbür tarafı. Bu caminin bu hale gelmesinde eli ayağı yardım tutan bütün büyüklerimize ve valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, çalışan müteahhitine, işçisine tamamını Allah razı olsun. İbadetimizi Allah kabul eylesin.
Camimizin yapımında emeği geçen Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve diğer bu caminin emeği geçenlere çok teşekkür ederiz.
Bu camimizin otantik görünümüne kavuşturan ve daha önce son derece bakımsız olup zor şartlar altında cemaatimle birlikte ibadet yaptığımız ve gece gibi yaşadığımız ve bir anda bizi gündüze çeviren, başta Sayın Valim olmak üzere Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Ayrıca Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'e ve bu hususta burada emeği geçen cümle emektaşlarımızdan Cenab-ı Rabbil Alemin hoşnut ve razı olsun.
Camide yapımı geçen Sayın Valim Tuncay Sonel'e ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Hilmi Güler'e arzularımı teşekkür ediyorum. Emeği geçenlerden tüm Allah razı olsun.